Selam Bulkjuvazi. Bayağıdır uzun video yapmıyordum. Yarışma hazırlığındayken sizi shortslarla besliyordum. Ciddi anlamda besliyordum. Çünkü hepsinde yemek tarifi vardı neredeyse. Hazırlıkta yediğim şeyler falan filan. Bazı kötü yorumlar gelmişti. Hani bunu yiyerek mi form tutacaksın, bunu yiyerek mi yarışacaksın falan filan bir şeyler bir şeyler. Yarıştım. Üçüncü oldum. Ve neden birinci olamadım ya da ikinci olamadım? Kondisyondan dolayı mı? Yediklerimden dolayı mı? Hayır. Pozlamam kötüydü. Bodybuilding'de de birinciye karşı kütlem iyi değildi. Bunlardan dolayı üçüncülüğü aldım. Ortada yemekle ilgili, formla ilgili, kondisyonla ilgili, kurulukla ilgili, yağ oranı ile ilgili hiçbir sorun yoktu. Oradaki en keskin adamlardan biri bendim. Zaten bunu da madalyam tasdikliyor. Madalyam değil, madalyalarım tasdikliyor. üç adet üçüncülük aldım. Bodybuilding Novice, Bodybuilding Open, Classic Physique Open. Bu şekilde. Ama burada bizim esas değineceğimiz nokta birilerinin olmuş olması, birilerini haksız çıkarmak ya da haklı olmak değil. Burada esas geleceğimiz nokta arkadaşlar, esnek bir beslenme ile yarışmaya çıkıp böyle bir form tutup üçüncülük alınabiliyorsa, siz biraz estetik görünmek isteyen, yarışmayan insanlar olarak neden hala katı, kendinizi kısıtlayan, ruh sağlığınızı bozan diyetlerle vakit harcıyorsunuz? Aslında bunu konuşmak istiyorum. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, pirinç yulaf hesabı yapıyorsunuz. Bodyci gibi besleniyorsunuz. Neden? Çünkü ülkemizdeki influencerlar sizin aynı onların vücut geliştirme yarışmasına hazırlandığı gibi yemenizi istiyor. Çünkü sadece onu biliyorlar. Bunu onları kötülemek için söylemiyorum. Çünkü onlar da bunun en iyisi olduğunu düşünerek sizi yönlendiriyor genelde. Gördüğüm tablo bu. Gerçekten de. Bu benim yarış hazırlığına başladıktan sonraki dördüncü haftam. Formumun daha yüzde otuzu bile yok. Öyle düşünün. Normal dengeli ve düzenli beslenen bir insandım. Belli kurallara uyuyordum ve zaten formum böyleydi. Yarışma formu için ekstradan kastık. Çoğunuzun hedeflediği form bunun bile altında.
Koçum Deha Karahan'la hazırlığa başladığımız ilk gün benden dürüst ışıkta pozlarımı çekip ona iletmemi istemişti. Ne poz vermeyi becerebiliyordum ne de dürüst ışıkta bir vücut geliştirmeci gibi duruyordum. İğrenç bir görüntüm vardı. Hatta hazırlıktan vazgeçmeyi bile düşündüm. Ama hem burada YouTube'da hem Instagram'da hem yakın çevremde yarışacağımı ilan etmiştim. Artık çok geçti. Evet, gördüğünüz üzere sahneye çok yakıştım.
Üçüncülük de aldım. Bunu da birbirinden güzel yemekler yiyerek yaptım. Evet, sürecin sonunda biraz tek düze beslenmiş olabiliriz ve sağlıksız yağ oranlarında bulunmuş olabiliriz. Siz günlük hayatınızda bu kısmını örnek almayın. Ama sürecin çoğunda hepinizin yiyebileceği güzel şeyler yedim.
Shortslarımı izleyip oradaki tarifleri görüp yapan arkadaşlar var mesela, hayatlarına entegre eden. Ve çok fazla mesaj da geldi bana hate commentlerin yanında. Abi sağ ol, hayatımı değiştirdin. İşte ben tatlıya çok düşkün biriydim, senin tariflerini yapıyorum artık. Senin sayende hiçbir gıdadan korkmamayı öğrendim gibi mesajlar da aldım. Bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Almaları gereken şeyi aldılar. Bu içeriklerin amacına ulaşmasını sağladılar kendi hayatlarında. Ama ben bunun daha büyük ölçekli olarak ve daha düzenli olarak amacına ulaşması için şu anda bir e-kitap yazıyorum. Zindan Gorilinin Habis Tarifleri diye bir kitap. Kitapta o süreç boyunca yaptığım tarifler olacak. Yeni eklediğim tarifler olacak. Hazırlık veya kat değil de kütle kazanmak üstüne. Yani biraz daha ben kilo almak istiyorum, yeterli kaloriyi tutturamıyorum diyen arkadaşları da düşünecek şekilde. Kalorik yoğunluğu yüksek ama vücuda da zarar vermeyen yemeklerin tariflerini de bu kitaba ekleyeceğim. O yüzden birazcık uzun sürüyor. Tariflerin hepsi garantili. Benim tarafımdan denendi. Hani böyle ChatGPT'ye yaptırdım işte yazdım gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. Bir insan tarafından denendi, onaylandı, tadı da beğenildi falan filan şeklinde olacak. Bu tariflerin birçoğunda tabii ki de Grizzone ürünlerini kullandım. Kendileri sponsorum olur. FAKO on koduyla Grizzone'dan protein tozu alabilirsiniz. Kreatin alabilirsiniz. Tatlandırıcı alabilirsiniz. Onun dışında Digest enzimi de çok güzel. Sindirim enzimleri. Bana epey yardımcı oldu. Özellikle sindirimimin çok bozulduğu bir dönem oldu. Seyahatlerden ve bazı yaptığım yanlış gıda seçimlerinden <laughs> dolayı. Digest enzim bana çok yardımcı oldu. İyi ki Ukrayna'ya kadar yanımda götürmüşüm dedim. Lotus Whey'de özel önerimdir. Lotus Whey çok güzel. Kesinlikle FAKO on koduyla alın.
E Faik, şöyle böyle anlatıyorsun. Bu formu böyle yakaladım, şöyle yakaladım. Diğer insanlar bunu niye yapamıyor?
Peki insanlar neden kötü besleniyorlar? Neden çevrenizde gördüğünüz insanlar kötü formlara sahip? Normal insan formu dediğimiz form neden skinny fat? Skinny fat olup hafif zayıflayan bir insana "Aa, çok zayıflamışsın, çok güzel olmuşsun" deniyor ama hiç de estetik görünmüyor. Bunun sebebi ne? Neden bu hale geldi? Neden insan o atletik yapısında değil de böyle aptal, güçsüz, kuvvetsiz ve zavallı görünen bir hale büründü? Nedenini söyleyeyim. İnsan kendi yanılgısını üreten bir canlı. Bunu da nasıl yapıyor? Bazı sorunları sunduğu çözümler yüzünden yapıyor. Örnek ele alacak olursak tarım devrimi. Biz neydik? Avcı toplayıcıydık ve tarım devrimi oluyor. Tarım devrimi nedir?
Ekim biçim başlamış. İnsanlar çiftlik gibi yerlerde, sığınabilecekleri yerlerde yaşayabilmeye başlamış. E haliyle ne oluyor? Günlük adım sayısı azalıyor. Kardiyomuz yani azalıyor. Yediğimiz makrolar değişiyor. Mesela adam avlanıp et yiyecekken gidiyor ne yiyor? Pirinç yemeye başlıyor. Sadece karbonhidrat alıyor. E ne oluyor? Bazı hastalıklar ortaya çıkıyor. Diş çürümeleri, erken ölümler, şeker hastalıkları falan filan. İnsanın yapısı buna çok uyum sağlayamıyor. Uyum sağlayabilenler yaşamaya devam ederken daha bir evrimsel süreç kadar uzun bir süre geçmemişken, daha biz hala avcı toplayıcıyken, ki bugün de hala avcı toplayıcı beynine sahibiz ve vücuduna, sanayi devrimi. Sanayi devrimini daha tam sindiremeden İkinci Dünya Savaşı, zart surt bir şeyler bir şeyler ne oluyor? Teknoloji devrimi. Sosyal medya falan filan. Kaydırırken bir sürü brownie görüyorsun falan. Baklava görüyorsun. Damat atomu görüyorsun falan. Buna dönüyoruz bir anda. Ya yaşadığımız şok aslında çok ağır.
Natural vücut geliştirme yarışması. Natural vücut geliştirme yarışmasına hazırlan. Natural vücut geliştirme yarışması. Natural vücut geliştirme yarışmasına hazırlan. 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 Natural vücut geliştirme Natural vücut geliştirme yarışması. Natural vücut geliştirme yarışmasına hazırlan. Natural vücut geliştirme yarışması. Natural vücut geliştirme yarışmasına hazırlan. Natural vücut geliştirme yarışmasına hazırlan. Natural vücut geliştirme yarışmasına hazırlan. Natural vücut geliştirme. Natural vücut geliştirme. Natural vücut geliştirme yarışması. Natural vücut geliştirme.
Beynimiz devamlı bir bombardıman halinde. Bu yanılgıdan dolayı da tabii ki vücutlarımız estetik ve çekici görünmüyor. Bunun için size bir okuma önerim var. Abdullah Reha Nazlı'nın Yanılgının İcadı kitabı. Bu konuların hepsini çok güzel anlatıyor. Kitap harika. Ve mutlu olma. Neden böyle bazı şeylere çok yoğunlaşıyoruz? Neden böyle yanılgılar yaşıyoruz? Bu yanılgıların temeli ne dediğimiz noktada da bu kitabı öneririm. Mutlu Beyin. Serotonin, dopamin, oksitosin, endorfin. Endorfin de bizim yaptığımız antrenmanlarla alakalı. Antrenmanlara neden bağımlı oluyoruz? Biraz da bununla alakalı. Bu iki kitap okunabilir. Onun dışında benim söyleyeceklerim de sizi yanılgılardan uzaklaştırarak hem spor yaptıracağım hem de besleyeceğim. Shorts videolarımdan beni örnek alabilirsiniz. Yarışmaya hazırlandım. Siz yarışmaya bile hazırlanmayacakken gayet esnek beslenerek istediğiniz formlara ulaşabilirsiniz. Ekstra kaynaklar sunacağım ama bunun yapılabildiğini artık biliyorsunuz. Madalyalar da orada. Sponsorum da orada. Sponsorumdan alın, tarifleri yapın. Siz de kendi hayatınızda şampiyon olun veya ikinci olun veya üçüncü olun veya dördüncü olun. Mutlu olduğunuz konumda olun. Hepinizi seviyorum. Şapkamı da bu arada bir dostum yaptı. Eli Rose. Kendisinin YouTube kanalını ve Instagram sayfasını takip edin. Görüşmek üzere.